Merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle birlikte mutfak yok, alışveriş videosu yok. Dedim evde, evde izolasyon altındayız yani. Öyle arkadaşlar. Ben de dedim size erzak videosu çekeyim malum. Yani böyle koronavirüslerinden dolayı. Şimdi erzağımızda ne var videosu olacak. Şimdi önce ben bir zeytinyağıyla başlayayım. Orkide, ayçiçek yağı. Bir burada. En iyisi ben bunu buraya alayım. Evet. Ben bu ürünleri ben buraya koyayım. Şimdi bakın burada yayla çorbası.
İshak peygamberin oğlu Peygamber Yakup'u arıyorum.
Bir hazır çorba böyle.
O ve oğlu Kedan'a bolluk ve
Mesela yoğurtlu moğurtlu. Bir tane daha yayla çorbası arkadaşlar, ben buraya koyayım.
Onu nerede bulabilirim? Dayısı Laban bu şehrin valisi.
Ee, bakayım, evet bu da yayla çorbası. Evet, yayla çorbası arkadaşlar. İyi iyi, üç tane yayla çorbası. Bu
Yayla
kırmızı pul biber. Arkadaşlar. Kırmızı pul biber. Bu da arkadaşlar Rize çayı.
Kenan ülkesinden bir oğla Vali Hazretleri ile görüşmek istiyorum.
Büyük boy. Arkadaşlar bu da unumuz. Mesela kurabiyelere, poğaçalara, ekmeklere çok iyi. Malum dışarı çıkma yasağı var. Evet. Arkadaşlar bu ne?
Cep telefonundan bilgisayara, televizyondan beyaz ev aletlerinden züccaciyeye, halıdan mobilyaya, çeyizden temizliğe, tuvalitten aletlere, varsa on taksit ev burada.
Kırmızı mercimek. Şurada da yeşil yazıyor. Bir de arkadaşlar insanların bayıldığı şey stop. Herkes stop yapıyor.
İşe gidiyor.
Makarna. Markete gidiyorum, makarna diye bir şey yok. Makarna diyorum, diyorlar yok.
Şu an okulda. Pelin Hanım
Yani tabii ki ben gitmiyorum, annem gidiyor. Bu da filiz makarnası.
Selin sinemaya.
Aynen.
Nesrin de en sevdiği grubun Bu aralar evimiz haliyle en çok ihtiyacımız olan şey de internetimiz.
Evet. Burada da burada hepsi yayla yazıyor ama
Turkcell'liler bu dönemde rahat etsin diye geçenlere ışık hızında internet ilk üç ay
derm, derma son fasulye. Yani kuru fasulye. Türkler kuru fasulye diyor.
arayın.
Vay vay vay. Arkadaşlar
Evde hayat var. Çünkü evinizde Turkcell.
burada da bir